Merhabalar, World of Türkiye'de Türkiye'nin dünyasında Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi programında Profesör Doktor Celalettin Yavuz'la birlikteyiz. Hocam merhabalar, selamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Barış Bey.
Teşekkür ediyorum. Ben de iyi yayınlar e, diliyorum. Şimdi biz sizinle konuşmuştuk aslında, dünyanın gözü İstanbul'da olacak demiştik. Ee, Ukrayna-Rusya görüşmesiyle, müzakereleriyle alakalı olarak. Ancak ilginç gelişmeler yaşanıyor. Yani o beklenen şey bir türlü olmadı. E, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nden haber bekleniyordu. Habercilere pek şey çıkmadı oradan. E, bir malzeme çıkmadı diyelim. Putin gelmedi. Putin gelmeyince Zelenski bir tavır gösterdi. İşte Trump zaten Putin gelmedi gelmedi. E, dolayısıyla şimdi aslında bugün de ikinci gün devam ediyor bir takım görüşmeler. Farklı bir formata geçildi. Bir takım üçlü görüşmeler yapılıyor. İşte örneğin sabah saatlerinde Türkiye, A B D, Ukrayna üçlü toplantısı yapıldı. O bitti. Bir saat kadar sürdü. Sonrasında şimdi Rusya ile bir toplantı yapılıyor. Şu saatlerde başlamış olabilir. Ee, ne oldu? Neden gerçekleşmedi bu beklentilerin altında kaldı bu müzakereler? Sebebi ne sizce?
Şimdi aklıma şey geldi. İstiklal Harbi'nden sonra Lozan Barış Konferansı vardı. Öyle diyoruz, değil mi?
Evet.
Aslında Lozan Barış Konferansı değil, adeta savaş konferansı gibi geçmişti. Şimdi biz de buna barış masası dedik ama hiç de barış masası gibi başladı, senin adın gibi başlamadığını görüyoruz. Adeta savaş gibi başladı.
Evet.
Şimdi bu sabah bile saat üç civarında, üç buçuk civarında Rus Hava Kuvvetleri Ukrayna'ya hava saldırısı düzenlemiş. Hatta onu önlemek için kalkan F on altılardan da birisi düşmüş. Ukrayna'nın vermiş olduğu bilgi. Şimdi burada esas mesele şurada. Ee, şu, şu, e, sorunuzun cevabı için bazı bilgilere ihtiyaç var. Ne onlardan birisi? Masa kurulunca, kurulursa yahut da e, hangi taraf daha güçlü olarak başlıyor? Yani bunda bir anlaşmazlık var. Öyle sanıyorum ki Ukrayna ve Rusya arasında. Daha doğrusu özellikle Zelenski ile Rusya arasında değil. Rusya bir kere iki şeyi hiç unutamıyor. Birincisi NATO'nun doğuya doğru genişlemesine Ukrayna'nın da dahil edilmesi. Yani bunu bir namus meselesi yapmış gibi Putin. Bunu asla kabul etmiyor. Yani bu, bunun altını çizelim. İkincisi, iki bin on dörtteki Ukrayna'daki iktidar değişikliğinden sonra biliyorsun şu anda Rusya'nın işgal altında tuttuğu Donbas bölgesi, e, burayla ilgili özel bazı anlaşmalar yapılmıştı. Yani e, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT bünyesinde kurulan Minsk'te ve Minsk anlaşmaları yapılmıştı. Buralara özellik tanınacaktı ve bunlar da e, Ukrayna Anayasası'nda yer alacaktı. Ve hatta e, Zelenski seçilmeden önce Rusya ile sorunları çözen, çözeceğini de söylemişti. Ancak geldi, bunlar olmadı. Zelenski de kendisinden öncekiler gibi Batı'nın dümen suyuna Özellikle İngiltere ve Amerika'nın ve o anlaşmalar yapılmadı. Şimdi dolayısıyla e, sütten ağzı yanan Rusya bir bakıma yoğurdu üfleyerek yemek istiyor. Bunu bilmemiz lazım. Onun için barış masası yerine e, bir sen suçlusun masası adeta kuruldu. Bu şekilde başladı. Onu söyleyebiliriz.
Evet.
Gene Zelenski'nin e, on dört Mayıs'ta pardon on beş Mayıs'ta Türkiye'ye geldiği zaman, yani dün geldiği zaman e, basına verdiği açıklamalar vardı. Baktım ben bir kere bir şey içerisinde suçluluk telaşıyla birlikte acaba bu işten nasıl sıyrılabiliriz, nasıl sıyırabilirim telaşı içerisinde olduğunu gördüm. Yani daha önceki konuşmamızda da söylemiştim ben. Ukrayna sadece Rusya'ya değil Amerika'ya da yenildi diyerekten. Amerika'ya yenildi. Yani o değerli toprak elementleri anlaşmasını yapmıştı. Yani Ukrayna'nın en azından beş yüz milyar dolarlık gelirini bir bakıma Amerika'ya bağışlamış oldu. Onu söyleyebiliriz. Rusya'ya da zaten biliyoruz beşte birini toprakların kaybetti. En değerli yerleri gitti vesaire vesaire. Kaybeden taraf şu anda Ukrayna. Bir de yanında olması gereken Amerika yok artık. Biden yönetimi yok, Trump yönetimi var. Trump açıktan söyledi. NATO üyesi olamazsın. Ayrıca da e, Kırım'ı da vereceksin dedi. Ama dünkü Zelenski'ye baktığımız zaman toprak bütünlüğünden asla taviz vermeyiz, Kırım'ı asla vermeyiz diyor. Şimdi bu şekilde başlayan bir Ukrayna var. Rusya ise nasıl yanaştı? Rusya'nın yaklaşımı şu. İstanbul'da Mart iki bin yirmi ikideki bir şey vardı, mutabakat metni vardı. Temel, o metin temel alınacak diyor. Yani Rusya'nın özellikle ileri sürdüğü şey şu, e, biz savaşı gerektiren sebepleri ortadan kaldırmak istiyoruz diyor. Bunlarla geldi. Bana göre tarafların ikisinin masaya gelirken e, bir kere ortaya koydukları şartlarda önemli, ciddi uzlaşmazlıklar var. Az önce siz de söylediniz. Bu sabah Amerika, Amerikan Dışişleri Bakanı, Türk Dışişleri Bakanı ve Ukrayna heyeti bir araya geldiler. Öyle sanıyorum ki Amerikan Dışişleri Bakanı hem kendisinin hem de Başkan Trump'ın e, Ukrayna'ya söyleyecekleri sözler vardı. Onları da dikte ettirmiş olabilir. Ancak bu nasıl olacaktı? Dün bildiğiniz gibi gene Zelenski Rus heyetini beğenmedi.
Doğru.
Beğenmeyebilirsiniz ama burada esas karar verici olan zaten Rusya'ya gittikten sonra Rusya devlet başkanı olacak.
Hı hı.
Onun arkasından da her iki tarafında parlamentolar olacak. Bunlar var. Ama bu heyet iki bin yirmi ikide de aynı heyet, aşağı yukarı aynı uzmanlardan oluşan veyahut da konularında uzmanlardan oluşan bir heyetti. Sanki Şeyde iki bin yirmi ikide İstanbul'a gelen heyet Ukrayna'ya gittiği zaman Ukrayna bunu kabul etmiş miydi? Etmedi. Orada Zelenski kabul etmedi. Özellikle İngiltere ve Amerika'nın baskısıyla kabul etmemişlerdi. Yani burada bir kaşık suda e, fırtına çıkartmaya benziyor Zelenski'nin yaptığı. Sanki Zelenski anlaşmamaya gelmiş gibiydi. Özellikle de bir ifadesi dikkatimi çekti. Sizin de etmiştir. Ne diyordu orada? Hep bize baskı yapılıyor. Aslında savaşı çıkartan biz değiliz. Rusya, Rusya'ya baskı yapılması lazım diyor. Söylediği doğru, ancak sen baskı altında ezildin. Sen baskı altında belki de savaş çıkmayacaktı. Onun bunun gazına gelerekten Rusya'nın kışkırtılmasına sebebiyet verdin. Sen başkasının gazına gelerekten o Donbas bölgesinde yetiştirilen e, yerel militanlarla oradaki bölge halkına Rusya'nın ısrarla altını çizerek söylediği gibi baskı yapmaya çalıştın. Yani burada kimsenin kimseyi kandırmasına gerek yok. Dünya artık gerçekleri daha iyi görebiliyor. Şimdi söylemek istedi orada, kızım sana söylüyorum, gelinim sen eşit gibi. E, dün ne, ne, ne maksatla Türkiye'ye geldiğini, ne maksatla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etmiş olduğunu da anlayabilmiş değilim. Anlatabildim mi? E, geldin, demek istiyor ki Amerika'ya, sen diyor sadece bana değil Rusya'ya da Putin'e de baskı yap diyor.
Evet.
Ama artık Biden dönemi değil, Trump dönemi.
Hı hı.
Trump da öyle e, diplomatik lisandan çok ticaret lisanını kullanan tüccar bir başkan, bu şekilde hareket ediyor.
Evet.
Yani ben burada e, bir şekilde daha Zelenski'ye Trump zılgıtının bugün ulaştırılmış olduğunu tahmin ediyorum.
Doğru. Evet. Şimdi hocam peki bu şartlarda Türkiye iki ülkeyi sizce uzlaştırabilir mi? Ve son olarak da size göre bir barış gelecekse olası barışı kimler getirebilir?
Yani iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman bugün Türkiye'nin uzlaştırmada oynayacağı rolün büyüklüğünde büyük değişiklik var. Artık e, köprünün altından çok sular geçmiş ve iki ülke az önce de söylediğim gibi barış masasına değil adeta savaş masasına gelir gibi geldiler. Türkiye burada çok önemli bir rol oynayamaz. Ancak ne var? İyi bir ev sahipliği yapmaya çalışıyor. Bazı telkinlerde bulunacaktır. Ama tekrar söylediğim gibi asıl baş aktörler Kiev'de Zelenski ve Moskova'da Putin. Putin masaya sağlam olarak oturuyor. Savaşı kazanmış, toprakları ele geçirmiş ve savaşa devam azim ve gücü var. Ancak Ukrayna'nın aynı şekilde değil. Ukrayna bir an önce Zelenski'nin de dün ifade etmiş olduğu gibi her tarafta çatışmaların bir an önce sona ermesini istiyor. Bu bir teslimiyet gibidir.
Ve daha önce arkasında olan Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkenin de, ülkenin de arkasında olmadığını görüyor. Onun telaşı içerisinde, yani beş yüz milyar dolarlık e, top, değerli toprak elementlerini verdin ama hala Amerika arkanda değil. Bir güvenlik sorunu yaşayan bir Ukrayna ve onun başkanı durumda. Şimdi Türkiye az önce de söylediğim gibi iki tarafı birbirine yaptığı uzlaşmaya e, yakınlaştırması çok da mümkün değil bugün.
Anladım. Peki e, o zaman son soru, az önce söylediğim gibi Türkiye'nin de yani burada yapabileceği şey dediğiniz gibi iyi bir ev sahipliği, şu ana kadar da onu yapıyor gerçekten de. Ama yani ufukta bir açıkçası barış var mı emin değilim. E, siz de ifade ediyorsunuz ama olası bir barışı düşünelim. Bu burada hakikaten e, bunu getirebilecek kimlerdir? Kimler getirebilir bunu hakikaten tam olarak?
Şimdi onun cevabını da verebilmek için önce tarafların neler istediğine bakmamız lazım.
Tabii, tabii.
Yani bunlar kesin olarak açıklanmış değil ama çeşitli defalarda yapmış olduğu açıklamalardan bunu görebiliyoruz. Birincisi, e, az önce de söyledim, Zelenski bir kere e, Ukrayna olarak söylüyorum isteklerini, toprak bütünlüğü ve güvenlik garantileri istiyor.
Hı,
Ne demek bu? Bir kere e, Rusya'nın işgal etmiş olduğu toprakları ve Kırım'ın tekrar iadesini istiyor. Mümkün mü? Soru işareti. NATO'ya davet veya NATO'nun koruma şemsiyesini istiyor.
hı,
E, Rusya da bunun tam tersini istiyor. Yine bir Avrupa barış gücünün Ukrayna'da yerleşmesini istiyor. Yani bana göre Ukrayna'nın her üç isteği de sanki mümkün değil gibi. Peki Rusya'nın şartları neler? iki bin yirmi iki İstanbul e, görüşme metninin temel alınmasını istiyor. E, gene çatışmaların kesinlikle durdurulmasını ama çatışmalara sebebiyet verecek sorunların ortadan kaldırılmasını istiyor. Yani burada da ben Minsk anlaşmalarını görüyorum. Sanki işgal ettiği yerlerden e, bazı tavizlerle birlikte özerklik olur ve onların garanti, garantörlüğünü Rusya alırsa sanki buna evet diyecek gibi. Öyle çıkarıyorum. Evet demiş değil tabii. Gene e, Donetsk, Luhansk, Zaporojye ve e, Kerson'dan Ukrayna askerlerinin çekilmesini istiyor. Ee, Ukrayna'nın tarafsız, bağlantısız, nükleer silahlardan arınmış statüye kavuşturulması ve silahsızlandırılmasında ısrarcı olabilir.
hı.
Ee, bu az önce söylediğim gibi Kırım konusunda artık bir geriye dönüş yok. Zaten Trump da ağzından kaçırdı bunu. Ben Kırım'ın bundan sonra e, Ukrayna'ya verebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
E, bunlar o var.
Dolayısıyla bu aşamadan sonra bu şartların iki tarafın biri, bu bir çatışma çözümlenmesi, iki tarafın bir yerde uzlaşabilmesi iki bin yirmi ikiye göre çok daha zor durumda.
Evet.
Daha zaman alacaktır. Bence gene araya bir Amerika faktörü girecektir ama e, Trump'ın yaptığı gibi ben Trump'la bir araya, şey Putin'le bir araya gelmeden bu iş olmaz şeklinde değil. Artık diplomasiyi kurallarına göre oynayan bir Rusya var. Bunlar e, yazılı anlaşmalara, metne dökülmeden ben Trump'ın pek de Trump'a şeyi, affedersiniz, Putin'in Trump'la e, bir araya geleceğini zannetmiyorum.
Evet.
Yani her şey çerçeve anlaşması, anlaşmanın çerçevesi daha doğrusu tamamlanır. Ondan sonra bir omuz verme gerektiğinde belki Trump'la bir araya gelebilir diye düşünüyorum.
Peki.
Yani bu pilav daha çok su kaldıracak.
Öyle gözüküyor. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Sevgili dostlar, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha hatırlatalım. Videoyu izledikten sonra bir beğeniyi, bir sabit yorumu videonun altına ve videoyu paylaşmayı unutmayalım. Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi'nden bu haftalık bu kadar diyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız.